Patates kızartırken bu şekilde yaparsanız çok daha güzel olur. Patateslerimizi doğradıktan sonra güzelce yıkayalım. Sonrasında suyunu güzelce süzelim. Tavamızda şöyle bir çay bardağından az, yarım çay bardağından fazla bir yağımız var. Onu ilave yapalım. Bir çay bardağından iki parmak eksik diyelim. Yağımızı güzelce kızdıralım. İçerisine bir yemek kaşığı un ilave yapalım. Unu şöyle 30-40 saniye kavuralım. Sonrasında patateslerimizi ilave yapalım. Tuzunu ilave yapalım ve ara ara karıştırarak patateslerimizin güzelce kızarmasını sağlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ara ara karıştırdım. Bakın çok az bir yağda çok da güzel kızardılar.
Arkadaşlar
Evet, patates kızartmamız servise hazır. Bu şekilde deneyin, tadına doyamayacaksınız. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.